Merhaba arkadaşlar, ben Tarık, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yine Pasha Fencer'da bir küçük konuyla ilgili size bilgiler vereceğim. Umarım size yararlı olur. Daha doğrusu olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Onun için bu videoyu çekmeye karar verdim. Çoğu arkadaşımız bunları takip etmiyor olma ihtimali yüksek. Çoğu kişi de yazıyor çünkü. Şöyle söyleyeyim. Facebook sayfasında Pasha Fencer'ın, zaten bunu hep söylüyorum, arada dile getiriyorum. Pasha Fencer'ın sayfasını sürekli takip edin arkadaşlar, ödülleri kazanabilmek için. Ve arada biliyorsunuz ki Amazon hediye kartı vesaire size gönderebiliyorlar arkadaşlar. Bunlar için Pasha Fencer'ı sürekli takip etmeye özen gösterin diyorum Facebook sayfasından. Şimdi öncelikle bu konuyla ilgili bir küçük önerim olacak. Bunları takip ederken geçen gün yapmıştım çünkü. Şimdi yeni çekme fırsatım oldu. Bu ankete katıldım arkadaşlar, gördüğünüz ankete. Katıldıktan sonra anket daha doğrusu bana kendi karakterime özel hediye kodu verdi arkadaşlar. Arada da buradan veriyor anketlere katıldığınız zaman. Onun için Facebook sayfasını düzenli takip etmeye özen gösterin arkadaşlar ki size hediye kodları versin. Hemen hediye kodumu göstermeyeceğim size. Kod verdi arkadaşlar. Tabi kodumu <laughs> yaptım zaten. Onun için de size göstermeyeceğim. Bende saklı kalsın. Bu sizin için özel bir kod diyor. Kodu kullanırsanız bunu başkası bu kodu kullanamaz diyor. Hani başkası kullanırsa siz kullanamazsınız diyor. Onun için sadece size özel bir kod gönderiyor. Hediye kodu. Hemen o kodu da sizin için kullanıp deneyeceğim. Bakalım nasıl bir ödül verecek arkadaşlar. Arkadaşlar oyunumuza girdik. Hemen avantaj kısmından kodumuzu deneyip ödülümüz ne gelecek ben de sizin gibi merak ediyorum. Evet, özel hediye kodumuzda bunlar gelmiş arkadaşlar. Yine fena değil, güzel de elmas geldi diyebilirim. Siz de bu şekilde arkadaşlar yaparak oyunda hemen Facebook sayfamıza giriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde siz de güzel ödül kodlarını kullanarak güzel hediyeler kazanabilirsiniz. Bir de biliyorsunuz ki o konuya da değinmek istiyorum. Oyun bize arada anketlere katıldığımız zaman Amazon hediye kartı veriyor arkadaşlar. Bu kartları da siz de kullanabiliyorsunuz çekilişlerle. Onun için Facebook sayfasını siz de takip ederek güzel ödüllere, güzel şeyler kazanabilirsiniz. Onun için Facebook sayfasını benim tavsiyem mutlaka takip edin arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Hoşçakalın diyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.